Hepimiz sormuşuzdur değil mi? Şöyle bir durup ben neden buradayım ya diye. Bu öyle boş bir soru değil. Hayatımızın rotasını çizen temel bir arayış aslında. İşte şimdi kaynaklarımızın ışığında bu en kadim sorunun İslami perspektifteki cevabını adım adım net bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi gelin bu anlam yolculuğuna hep beraber çıkalım. Ve bakın daha en başından karşımıza nasıl sarsıcı bir soru çıkıyor. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Bu soru bizi tam da varoluşumuzun kalbine götürüyor. Bir amacımız var mı yoksa evrende öylesine salınan bir yaprak mıyız? Bu bakış açısı insana eşrefi mahlukat diyor. Yani yaratılmışların en şereflisi, en donanımlısı. Şöyle bir düşünelim, evrendeki en ufak bir atomun bile bir işlevi varken böylesine bilinçli, böylesine yetenekli bir varlığın amaçsız olması akla sığar mı? Bu öğretiye göre bu mümkün değil. Peki tamam, amaçsız değiliz de o zaman bulunduğumuz bu yer neresi? Bu anlayışa göre dünya bizim kalıcı evimiz değil. Daha çok asıl varacağımız yere giderken uğradığımız bir durak. Yeteneklerimizi, karakterimizi sergilediğimiz bir tür sınav salonu gibi. Yol haritamızda işte tam olarak bu. Önce o evrensel soruyla başlayacağız, sonra ilahi cevaba yani kulluk kavramına bakacağız. Hayatın nasıl bir sınav olduğunu göreceğiz. Kulluğun aslında ne kadar geniş bir anlama geldiğini keşfedeceğiz ve son olarak dünya-ahiret ilişkisini muhteşem bir metaforla noktalayacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, geldik o ilahi cevaba. Kulluk. Peki ama bu kelime tam olarak ne anlama geliyor? Yaratılışımızın temel gayesi olarak bize sunulan bu kavramın içi neyle dolu? İnsanlığın binlerce yıldır sorduğu bu devasa soruya Kur'an'ın tek bir cümleyle çok net bir şekilde cevap vermesi inanılmaz değil mi? İşte şimdi o kilit cümleye geliyoruz. İşte cevap bu kadar net. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Tamam ama kulluk deyince ne anlamalıyız? Bu kelime günümüz dünyasında kulağa biraz farklı gelebilir. Gelin bu kavramın gerçek derinliğine birlikte inelim. Peki, amaç kulluksa o zaman bu hayattaki iniş çıkışlar, acılar, sevinçler ne anlama geliyor? İşte bu soru bizi hayatın büyük sınavı konusuna getiriyor. Bu soru akla hemen geliyor değil mi? Madem amaç belli, neden bu hayat bir roller coaster gibi? Bazen her şey yolunda, bazen de sanki her şey üstümüze geliyor. Neden? Cevap yine Kur'an'dan geliyor. O ki, hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Bakın anahtar kelime ne? Sınamak. Yani hayatın kendisi bir imtihan sahnesi. Yaşadığımız her şey bizim nasıl bir tavır sergileyeceğimizi görmek için bir test. Sınav aslında iki sorudan oluşuyor diyebiliriz. Elinize bir nimet, bir bolluk geçtiğinde soru şu, şükredip paylaşacak mısın? Peki ya başınıza bir dert, bir zorluk geldiğinde? O zaman da soru şu, sabredecek misin yoksa isyan mı edeceksin? Aslında farkında olsak da olmasak da her an bu iki sorudan birini cevaplıyoruz.
İşte bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Demek ki başımıza gelenler aslında bir ceza değil, bir soruymuş. Hayat bize sürekli sorular soruyor ve asıl önemli olan bizim o role bürünüp bu sorulara nasıl cevap verdiğimiz.
Şimdi kulluk deyince çoğumuzun aklına hemen namaz, oruç gibi ibadetler geliyor değil mi? Peki hepsi bu kadar mı? Kulluk sadece bu ritüellerden mi ibaret?
Cevap kocaman bir hayır. Kulluk kavramı o bildiğimiz ritüellerin çok ama çok ötesinde hayatın tamamını kucaklayan bir yaşam biçimi aslında. Mesela iyi bir amaç için çalışmak bir ibadet. Bilgi öğrenmek bir ibadet. Birine yardım eli uzatmak, güzel ahlaklı olmak, hatta bir hayvana şefkat göstermek, bunların hepsi doğru niyetle yapıldığında kulluk sayılıyor. Düşünsenize, hayatın her anını bir ibadete çevirme potansiyelimiz var. Hatta o kadar ki doğru bir niyetle uyumak bile ibadete dönüşebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Yarın dinç kalkıp aileme bakacağım, insanlara faydalı olacağım niyetiyle yatağa girerseniz o uykunuz bile değerli bir eylem haline geliyor. Niyet işte bu kadar güçlü.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızı toparlayan o muhteşem metafora geliyoruz. Dünya, ahiretin tarlası. Bu benzetme her şeyi bir araya getiriyor.
Önce Peygamber Efendimizin bir sözüne kulak verelim. Dünyada sanki bir garip veya bir yolcu gibi ol. Ne kadar derin değil mi? Bir yolcu konakladığı otele evim demez. Çünkü bilir ki asıl hedefi varacağı yerdir. İşte dünyaya da böyle bakmamız söyleniyor. Hatta başka bir sözünde bu benzetmeyi daha da ileri taşıyor. Benim dünyayla ne işim olabilir ki? Ben sadece bir ağacın altında gölgelenip sonra yoluna devam eden bir yolcu gibiyim. Düşünün, hayat uzun bir yolda verilen kısacık bir mola gibi. Ve işte tüm bu yolculuk hikayesi bize o anahtar metafora getiriyor. Dünya, ahiretin tarlasıdır. İslam alimlerinin yüzyıllardır kullandığı bu benzetme inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da güçlü. Anlamı ne peki? Çok basit. Bugün yaptığın her şey, söylediğin her söz, hatta aklından geçen her niyet, bu tarlaya ektiğin bir tohum. Ektiğin tohum iyi ise gelecekte biçeceğin hasat da güzel olacak. Ama kötü tohumlar ekersen işte o zaman sonucuna da katlanırsın. Yaratılış amacımız bize verilen bu tarlayı en güzel ürünlerle doldurmak.
Ve bütün bu konuştuklarımızdan sonra her şey gelip tek bir soruya dayanıyor. Sadece sana, bana, hepimize sorulmuş o soru, peki sen bugün kendi tarlana ne ekiyorsun? Yarın ne biçeceğini bugünkü ektiklerin belirleyecek. Cevap her birimizin kendi vicdanında.